Ay bu şehre yeni taşındım ama bu şehirde nerede kalacağımı bilmiyorum ya. Bu şehre yeni taşındım arkadaşlar. Bu şehir sizce nasıl, yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bu şehrin daha nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Bu şehir acaba nasıl bir yer? Kötü bir yer mi, iyi bir yer mi? Eski şehrim çok kötüydü arkadaşlar.
Bugün de çok mutsuzum ya. Hemen şu şekilde gideyim de ufak bir işim var, onu halledeyim. Diyecektim ki o kim lan öyle? Oha, çok güzel bir kız gelmiş şehre. Hemen gidip tanışmam lazım. Hemen hemen hızlı hızlı gidip bir tanışalım hemen. Hemen şöyle şu şekilde hızlı hızlı tanışalım. Hemen koş koş. Oha, gerçekten de çok güzel bir kızmış. Hemen önümüzde dönelim. Merhaba merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Benim adım Nisa.
Benim de adım Arda, memnun oldum. Şehrimize yeni mi geldin?
Evet, yeni geldim şehrinize.
Peki şehrimizi beğendin mi?
Hayır, daha bilmediğim için yani net bir şey söyleyemem.
Güzel güzel, şehrimize baktıkça beğenirsin. İstersen sen gel benim evimde kal. Çünkü bu şehirde zaten şu anda saat akşam 6'ya doğru geliyor. Karanlıkta ev bulman zorlaşır.
Hayır, rahatsızlık vermem istemem ama.
Yok, ne rahatsızlığı canım, sen gel, benim yanımda kimse sana dokunamaz, gel. Bak burası benim evim. Gördüğün gibi senin gözlerin de mavi, saçların da mavi, ayakkabıların da mavi, kıyafetin de mavi, kaşların da mavi. Bak arkandaki bloklar, duvarlar, yerler de mavi, gördün mü? Çok uyumlu oldu gerçekten.
Evet, gerçekten çok uyumlu oldu ve evin gerçekten çok güzelmiş. Keşke benim de böyle bir evim olsa.
İstersen sonsuza denk benimle kalabilirsin.
Sana rahatsızlık vermiş olmam değil mi ama?
Yok, vermezsin ya, vermezsin. Ben kalmanı istiyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şu şekilde ilerleyelim. Nisa'ya söyledim ki evde kalmasını söyledim. Benim ufak bir işimin olduğunu söyledim. Biliyorsunuz en son Tung Tung Sahur'la Aslı Komiser Kerem Komiser'i aldatmıştı. O olayla ilgili ufak bir soruşturmaya devam edeceğim. Neler oluyor, neler bitiyor diye. O yüzden hemen o olayı soruşturmaya devam edeceğiz. Şimdi Nisa da o sırada evde bizi beklesin. Şimdi hemen şuradan şöyle hızlı bir şekilde. Bu arada şehrimizin bu tarafı yüksek kesimde kaldığı için bu tarafa kar çok yağıyor. Kar çok yağdığı için de bembeyaz oluyor. Gerçekten çok seviyorum bu tarafa kar yağmasını. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gidelim. Hemen işlerimizi bitirelim. Nisa'yı evde çok bekletmeyelim. Canı da sıkılmasın onun. Şimdi şuradan hemen hemen araya girelim. Bu arada arkadaşlar siz en çok hangi rengi seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoları çekmek gerçekten çok kolay değil. O yüzden emeğimin karşılığını vermek için videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Şimdi hemen şu şekilde hızlı hızlı polis merkezine doğru gidelim arkadaşlar.
Hemen hızlı hızlı şu şekilde. Bu Tuntun sahurlar da hala burada. Ama ben şu üstteki Tuntun sahurun yerinde olsam bence kaçardım. Kerem komiser çünkü büyük ihtimalle bunu duyduğu zaman öldürecek. Bakalım Kerem komiser geldi mi bu arada? Şuranın tadilatına da bir bakalım. Ne olup ne bitmiş. Neden girilmiyor diyecektim. Girdim, tamam. Buraya büyük ihtimalle bir tane büyük oda yapacaklar ve burada büyük ihtimalle gördüğünüz üzere gizli bir oda da olacak. Ama daha tadilat bitmediği için size tam gösteremiyorum orayı. Tadilat bitsin hemen gösteririm. Burayı hemen bir kırıp çıkayım, yoksa çıkamayacağım, denedim de. Hemen kıralım. Şimdi hemen şu şekilde bir Kerem komiserin odasına hemen hızlıca bir gidelim bakalım. Kerem komiser gelmiş mi? Kerem komiser yine gelmemiş. Of ya, Kerem komiser de şehre hiç gelmiyor ya. Şu Kerem komiser bir an önce şehre gelse de hemen şuna olan bitenleri anlatsam. Üst kata bir çıkalım ya, üst kata. Şu üst kata bir çıkalım. Veya da vazgeçtim ya. Bu tarafta kötü bir his geldi içime. Dönesim geldi ya. Kötü bir his var yukarı çıktığımda içime. Nedense bugün kötü bir his geliyor yani yukarı çıkmak istediğimde bana ama. Neyse, eve gidelim bari Kerem komiser gelmediğine göre ya. Nisa'nın yanına gidelim bakalım, birazcık tam tanışalım, tanışamadık ama ondan önce markete uğrayayım, bir şeyler alayım ona. Sevebileceği şu sandıklara bir bakayım. Hiçbir şey yok ama bu markette de ya. Bu market de bomboş arkadaşlar ya. Daha stokları bile yenilenmemiş şehri kurduğumuz için. Orası yani marketçiler de haklı. Daha anlaşma yapmamışlardır firmalarla. Anlaşma yapmadıkları için hızlı bir şekilde büyük ihtimalle bu marketler anlaşma yapmadıkları için o yüzden boşlar. Ya ben tekrardan şu üst kata bir gidesim geldi ya. Orayı da merak ettim. Kötü mü hala yani içime hala bir kötü bir his doğuyor ama yapacak bir şey yok yani. Gideceğim, bakacağım arkadaşlar. O karakolun üst katında ne var diye çok merak ediyorum. Daha doğrusu dün yani boştu. Bakalım bugün hala aynı durumda mı? Hemen şu üst kata bir bakalım. Şuradan bir girelim içeriye. Buraya baktım mı? Buralar normal. Evet, buralarda şu anlık hiçbir şey yok. Şu şekilde şuradan bir içeriye girelim tekrardan. Merhaba. Merhaba. Oğlum buradaki bu adam niye hiç konuşmuyor bizimle ya? Konuşsana ya. Şu hemen şuralara bakalım. Belki buralarda yeni bir değişiklik falan vardır. Hemen şuralara tekrardan bir bakalım. Buralarda da bir değişiklik yok. Allah Allah ya. Buralarda da bir değişiklik yok. Burada lan Nisa. Senin ne işin var burada Nisa? Nisa iyi misin? Bırakma beni Nisa. İyi misin Nisa? Kalk ayağa kalk. İyi misin?
Oh, yaşıyorsun. Rahatladım. Ne oldu sana, anlatsana.
Kerem komiser diye birisi geldi bana evlenme teklifi etti hemen güzel olduğum için. Ben de kabul etmediğim için kafama vurdu ve beni buraya hapsedip gitti.
Ne? Bunu sana Kerem komiser mi yaptı cidden?
Evet, Kerem komiser yaptı.
Ben o Kerem komisere şimdi ne yapacağımı iyi bilirim.
Korkuyorum, bir şey yapmasan olmaz mı?
Olmaz. Yapacağım. Geberteceğim o Kerem komiseri. Ama sen şimdi eve gidip dinlenmen gerekiyor. Seni benim evime götüreceğim. Sana güzel bir oda yapacağım. O odada her gün beraber kalabiliriz. Sen de istersen tabii, rahatsız olmazsan. Bak sana böyle güzel bir oda yaptım. Evimde. Cam kenarında istediğin yatağa yatabilirsin. Sen hangisine yatarsan ben de diğer yatağa yatacağım. Korkmana gerek yok bu evde. Bu evin içinde sana kimse dokunamaz değil. Sadece korkmana hiç gerek yok. Benim şimdi küçük bir kısa bir işim var. Sen beni burada bekle. Ben birazdan hemen geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bak kendine çok dikkat ediyorsun ama, tamam mı? Sakın bak kendine yani zorlama bir şeylere, ağır kaldırma. Yani başına vurmuş, başına vurduğu için miden falan bulanır. Burada da Nisa'nın yansıması var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nisa'nın yansıması var burada gördüğünüz gibi. Bakın şu anda kayboldu. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gidelim. O Kerem komiseri bulmaya gidiyoruz bu arada şu an. O Kerem komiseri bir öldürttürmem gerekiyor benim. Çok kaşındı. Öldürtme diyeyim de, öldürtme demeyeyim de şimdi abartmayayım. Ya o Kerem komiserin bir kafasını gözünü kırdıracağım. Hüsamettin çabuk yanıma gel. O Kerem komisere gününü gösterelim.